Tanrı için çalışan bu adam her gün aynı rutini uygular. Uyanır, kahvaltısını yapar, dünyayı temiz ve güzel bir yer haline getirmek için dışarı çıkar. Bir sabah kahvaltısını ederken gözü takvime takılır. O anda Tanrı'nın bugün bizzat gelip yaptığı işleri denetleyeceğini hatırlar. Bunu düşünür düşünmez alet çantasını kapar ve hızla işe koyulur. İlk olarak kocaman bir dağın yanına gider. Çekicini ve keskisini çıkararak dağı oymaya başlar. Amacı dağın daha da güzel görünmesini sağlamaktır. Ardından Everest Dağı'na gider ve zirvesine taze kar serper. Daha sonra derin bir ormana gider. Eline bir orak alarak kuru ve işe yaramaz çalıları kesmeye başlar. Kısa süre içinde orman çok daha düzenli ve hoş bir görünüme kavuşur. Son olarak Victoria Gölü'ne gider. Göl daha temiz ve derin görünsün diye yavaşça ve dikkatlice içine su döker. Tüm bunlar olurken yakınlardaki bazı kabile halkı onu fark eder. Hayatlarında ilk kez böyle devasa bir adam görür ve şok olurlar. Üstelik adamın boyutundan dolayı göle işediğini zannederler. Yanlış anladıkları bu duruma çok sinirlenirler. Fakat uzun adam gülümser ve nazikçe Tanrı için çalıştığını ve dünyayı güzelleştirdiğini söyler. Kabiledekiler dikkatle onu dinler. Sonunda her şeyi anlayınca mutlu olur ve ona saygı duymaya başlarlar. Daha sonra başlarını eğer ve ellerini birleştirerek hepsi birden onu selamlar.